Herkese merhabalar. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle 3 ilmek ve katlarından yapılan bir örgü modeli göstereceğim. İstediğimiz kalınlıkta ip ve şiş kullanabiliyoruz. Sadece şöyle kenarlarda yine birer tane ilmek fazlamız olacak. Onun haricinde 3, 6, 9 şeklinde istediğiniz sayıda ilmek atabilirsiniz. Şişimizi, ilmeğimizi attıktan sonra 3 sıra ters örgü öreceğiz. Bu ilk sıramız. Ters örgü yapıyoruz. Bu sıramız bittikten sonra 2 sıra daha ters örgü yapacağız. Bu sırayı bitiriyoruz. Şimdi bir sıra ters örgü yaptık. Bir sıra daha ters örgü yapacağız. Dediğim gibi ilmeklerimizi attıktan sonra 3 sıra ters örgü yapıyoruz. Şimdi bu sıramızı da ters örgü olarak tamamlayacağız. Aynı şekilde ters örgü. İkinci sıramızda ters örgü olarak bitirdik. Üçüncü sıramızda yine ters örgü yapacağız. Yine bu sırada ters örgü. Daha sonra modelimizi kuracağız. Şimdi ilmeklerimizi şişimize attık. Dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta ip ve şiş kullanabilirsiniz. İlmeklerimizi şişimize attık. 3 sıra ters örgü yaptık. 3 sıra ters örgümüz bittikten sonra ilk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Sıradaki 3 tane ilmeğimi şöyle tek seferde topladım. Bir kere ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Ve ilmekleri bıraktım. Yine sıradaki 3 tane ilmeği tek seferde topladım. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Yine sıradaki 3 tane ilmeğimi aldım.
3 tane ilmek, bir doladım, bir kere daha ördüm. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimi üçer üçer alarak 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkararak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. 3 tane ilmeği aldım. Bir kere ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Sıranın sonuna kadar bu işleme devam ediyoruz. Şimdi üçer üçer ilmeklerimizi topladık. Son bir tane ilmeğim kaldı, onu da düz ördüm. Tekrar videomuzun başına dönüyoruz ve 3 sıra ters örgü örüyoruz. 3 sıra ters örgüden sonra yine ilmeklerimizi üçer üçer toplayıp 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkararak devam edeceğiz. Bu sırayı yine ters örüyoruz. Bir sıra ters örgü ördüm. Bundan sonra yine iki sıra ters örgü öreceğiz. Tekrar üçer üçer ilmeklerimizi toplayıp 3 ilmekten 3 ilmek çıkartacağız. Şimdiden yapanlara kolay gelsin. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.